Bugünkü videomuzun başlığı çocuğunuzun o uygulamayı bırakmamasının nedeni diye geçiyor. Şu oyun vardır. Evde çocuğu olanlar bilirler. Uçmalı, kaçmalı insanlar birbirlerini vuruyorlar. Bir oyun tasarımcısının uyarısını bu sefer videomun konusu yaptım. Yazar Sam Liberty kendisi de bir oyun tasarımcısıymış ve şimdi bildiklerini bizimle paylaşmış. Gelin bir bakış atalım. Geçen ay evde beni hafifçe çileden çıkaran bir olay oldu diye bir başlık atmış. Apple e-posta hesabıma nadiren kontrol ederim çünkü genelde Android kullanıcısıyım. Girdiğimde App Store fişiniz başlıklı birkaç e-posta buldum. Meğerse 8 yaşındaki oğlum haftalık 11 dolara mal olan premium boyama uygulamasına farkında olmadan abone olmuş. Evet, yanlış duymadınız. Haftalık 11 dolar, ayda 44 dolar. Oysa o sadece yeni bir özelliği denediğini sanmış. Sürekli ödeme yaptığının farkında bile değilmiş. Ona kızmak istedim ama dürüst olmak gerekirse nasıl kızabilirim ki? Uygulama onu özellikle kandıracak şekilde tasarlanmıştı. Oyun tasarımında buna karanlık desen, dark pattern adı veriliyormuş denir. Kullanıcıyı, özellikle de çocukları farkında olmadan belirli bir eyleme yönlendiren aldatıcı arayüz tasarımlarıdır bunlar. Açıkçası içimde o haklı ebeveyn öfkesinden bir kıvılcım yandı ama sadece sinirlenmek yerine bunu içeriden gelen bilgilerle bir farkındalık paylaşımı fırsatına çevirmeye karar verdim. Çünkü ben bu sektörün içindeyim ve büyük firmalarla çalışmış biri olarak bu sistemlerin nasıl işlediğini çok iyi biliyorum. Maalesef her şey göründüğü kadar masum değil demiş. Detaylara indiğimizde oyunlar çocukları nasıl bağımlı hale getiriyor diye bir başlık atmış. Dürüst olalım, oyun geliştiricileri kullanıcıları bağlamak konusunda inanılmaz derecede sofistike yöntemler geliştiriyor. Biliyorum çünkü bu toplantılarda ben de bulundum. Bazı etik dışı geliştiriciler bağımlılık döngüsü, compulsion loop denilen sistemleri kuruyor. Bu sistemler çocukların tekrar tekrar oyuna dönmesini sağlamak için psikolojik olarak ayarlanmış araçlardır. Çocuklar bu oyunları oynarken beyinlerinde şu süreçler işliyor.
Bir rastgele ödüller. Dopamin patlaması yaratıyor bunlar. Oyunlar ne zaman ne kazanacağınızı bilemeyeceğiniz ödüller sunar. Bazen harika bir şey alırsınız, bazen hiçbir şey. Bu da beynin ödül sistemini tetikler. Yani minik bir kumar makinesi gibi çalışır. 2. Yapay kıtlık ve kaçırma korkusu. Bu kıyafeti şimdi al yoksa sonsuza dek kaybedersin gibi tırnak içinde bir cümle oyuncunun karşısına çıkarsa gibi, bakın, zaman sınırlı teklifler çocukları panik halinde alışveriş yapmaya zorlar. Avrupa'da bazı firmalar bu sebeple ciddi cezalar yemiştir. 3. Sahte başarı hissi. "Tebrikler, 500 meyve topladın" gibi ödüllerle çocuklar gerçek bir şey başardıklarını zanneder. Oysa bu sadece vakit kaybıdır. 4. Sosyal baskı. "Arkadaşlarının hepsi şu an oynuyor" gibi bildirimlerle çocuklar sürekli ekran başında kalmak zorunda hissederler. Ben de geçmişte bu teknikleri kullandım ve içimde bununla ilgili karışık duygular var. Etik şekilde tasarlandıklarında eğlence katıyorlar. Ama çocukların psikolojisini sömürmek, çizgiyi geçmek demektir. Ve birçok oyun bu çizgiyi geçmiş durumda. Tam bu noktada özellikle çocuklar bu telefonlarla veya işte tabletlerle oynadığında aileler çocukların o telefonla oynamasını bir zeka gelişimi, çok akıllılık gibi düşünebiliyorlar. Aslında alakası yok. Çünkü o oyunu başarabilmesi için zaten belirli bir süre orada durması ve belirli adımları atması gerekiyor ki başarıya ulaşsın ve bu akıllı olduğundan kaynaklanmıyor oradaki başarısı. Çünkü sistemi öyle bir tasarlıyorlar ki zaten o çocuk o sonuca ulaşmayı birkaç denemeyle başarıyor. Lütfen bu yüzden bunu bir hani akıllılık göstergesi olarak görmeyiniz. Benim de çevremde en çok uyarıda bulunduğum noktalardan birisi budur. Devam edelim. Endüstri cezalandırılıyor diye bir başlık atmış. İşler o kadar kötüye gitti ki artık hükümetler bile devreye girmeye başladı. 2022 Aralık ayında Amerikan Federal Ticaret Komisyonu Fortnite'ın yapımcısı Epic Games'e 520 milyon dolar ceza verdi. Bu FTC tarihindeki en büyük cezalardan biriydi. Suçlamalar arasında kredi kartlarının otomatik kaydedilmesi, satın alma ve ön izleme butonlarının bilinçli olarak birbirine yakın yerleştirilmesi, Geri ödeme süreçlerinin özellikle zorlaştırılması, çocukların yabancılarla sesli ve yazılı sohbet etmesinin varsayılan olarak açık olması gibi şeyler vardı. Aynı şekilde Roblox gibi platformlar da çocuklara sanal pazar yerleri sunarak henüz ayakkabısını bağlamayı bilmeyen çocuklara kıtlık ve spekülasyon gibi kavramları öğretiyordu. Bizim ülkemizde de bildiğim kadarıyla Roblox yasaklandı. Şahsen yasaklamaya çok taraftar olan birisi değilim. Ama özellikle çocukların ailelerin de kontrolünde bir şekilde veya okul ortamında kontrollü bir şekilde bu tarz oyunları oynamasını naçizane tavsiye ediyorum. Bu yüzden yasaklamanın da her zaman çözüm olduğuna şahsen inanmıyorum açıkçası. Şimdi daha ilginç bir örnek veriyor. Kendi evimden bir örnek demiş. Oğlum birkaç yıl önce Minecraft'a başladı. Başta çok sevindim çünkü yapıcı bir oyun, silah yok, para tuzağı yok. Ama birkaç gün sonra fark ettim ki oynamaktan çok YouTube'da Minecraft videoları izlemeye başlamış. Nedenini sordum, şu cevabı verdi. Videolar oyunun kendisinden daha heyecanlı. Durdum. Bu beni derinden etkiledi. Yavaş, yaratıcı oyunların yerini sürekli uyarım arayışı almıştı. Çocuklar artık üretici değil, tüketici olmaya yönlendiriliyorlar. Bu yüzden yine endişeliyim. Şimdi birkaç tane öneri sunmuş, ebeveynler için uygulanabilir çözümler demiş. Bakalım neler var. Tabii sadece şikayet etmek yerine işe yarayan bazı yöntemler paylaşmak istiyorum. Birincisi, karanlık desenleri tanıyın. Sanal para birimleri, örneğin elmaslar, yıldızlar, bunlar kullanılıyorsa dikkat edin. Çünkü bunların daha sonra gerçek para birimine dönüşüyor bunlar. Sürekli zaman sınırlı teklifler. Bunlar yapay panik anlamına geliyor. Ödül kutuları çocuklara yönelik bir kumar aslında ve oraya yönelik bir alıştırma. Sosyal kıyas. Arkadaşın senden ileride, arkadaşın daha çok çalışıyor gibi oynuyor gibi söylemlerle çocuğa geri kalmışlık hissi veriyorlar. Bunları yapan programlardan, oyunlardan uzak durun. İki, teknik önlemler. Mesela uygulama içi satın alımları kapatın ya da her işlemde mutlaka şifre istesin. Ekran süresi sınırlamaları koyun. Kart bilgilerini çocukların ulaşabileceği cihazlardan kaldırın. Telefon yerine Switch gibi daha kontrollü cihazlar tercih edin. Bunun ne olduğunu ben de bilmiyorum açıkçası.
Ben hala telefonda veya tabletlerde kalmışım. 3. Dijital oyunları dengeleyin demiş. Bakın, fiziksel aktiviteleri arttırın, açık havaya çıkarın. Masa oyunları, Lego gibi alternatifler, yemek saatleri ve uyku öncesi teknolojik yasaklar koymaya dikkat edin. 4. Oyunları birlikte oynamaya gayret edin. Bunu naçizane tavsiye ediyorum. Belki belirli bir yaştan sonra zor gelebilir ama bu sizin oyunu takip etme ve oyunun dinamiklerini anlamanız için işi kolaylaştıracaktır ve çocuğunuzu daha doğru yönlendirmenizi sağlayacaktır. Onlarla birlikte oynayarak tuzakları tespit edip onlarla konuşun. Oyun tasarımı hakkında eleştirel düşünmelerini sağlayın. Sağlıklı oyun alışkanlıklarını birlikte oluşturun. 5. Manipülasyonu tanımalarını sağlayın. Sence bu günlük ödülleri neden veriyorlar gibi bir soruyla çocuğun düşünmesini sağlayın. Bu eşya neden sınırlı süreli gibi sorularla düşünmelerini hedefleyin demiş. Oğlum artık bazı oyunlarda şöyle diyor: Baba, yine benden para almaya çalışıyorlar. Bu bilinç kazanılabilecek en büyük başarıdır. Dijital dünyada dengeyi kurmak diye bir alt başlık açmış. Oyunları seviyorum. İyi tasarlanmış oyunlar harika deneyimler sunabilir. Ama çocuklar söz konusu olduğunda kar amacı güden sistemlere karşı dikkatli olmalıyız. Amerikan Pediatri Akademisi okul günlerinde 1 saat, hafta sonlarında günde 2 saat oyun oynamayı makul görüyorlar. Ama asıl mesele süreden çok içerik kalitesi. Minecraft'ta yaratıcı bir saat geçirmek ile para tuzaklarıyla dolu bir saat geçirmek aynı şey değil. Sonuç olarak oyun endüstrisi değişmeye başlıyor ama bu değişim yavaş. O zamana kadar çocuklarımızı bu dijital ortamda korumak bizim görevimiz. Unutmayın, oyun firmaları kullanıcıyı ekranda tutmak için psikoloji uzmanlarıyla çalışıyor. İşte tam vurgulamak istediğim buydu. Zaten o çocuğu orada tutabilmenin yolunu bilen uzmanlar işin içine dahil ediliyor. Çocuğunuzun gelişimi onların önceliği değil. Ama sizin önceliğiniz bu olmalı. Çünkü mesele sadece birkaç dolarlık harcama değil. Dikkat süresi ki daha sonra okul yıllarında kitap okumayı çok etkileyen bir sorun bu. Sabır, üretkenlik ve gerçek dünya ile bağ kurma yetisi gibi hayati beceriler söz konusu. Özellikle oyunun hareketliliğinden sonra birden kitap okumak gibi bir görev verdiğinizde, tabii kitap dediğimiz şeyde yazılar durağan, hiçbir yere hareket etmiyor ve çocuk beyni hareketli bir şey arıyor. Bu yüzden dikkat süresi de oldukça düşüyor çocuklarda.
Lütfen dikkat ediniz. Ve evet, merak ediyorsanız o boyama uygulaması için paramı geri aldım. Ama bu olay bana şunu öğretti. Bu işin içinden biri olarak bile her zaman dikkatli olmalıyım. Hepimiz öğreniyoruz. Bazen haftada 11 dolara mal olsa da, ki parasını da geri almış zaten. Pek çok anne babanın merak ettiği bir konu olduğunu düşünerek bu yazıyı paylaşmak istedim. Bir başka videoda tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşçakalınız.